Merhaba arkadaşlar, AxisheytaN Gaming'le tekrar karşınızdayım. Ee, Hide and Seek'te de söylediğim üzere Skywars çekeceğim. Ee, girdik. Yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, başladık da hatta. Bakalım. İnşallah iyi bir seri olur. İlk bölümünü de şimdiden koyayım. Evet. Bakalım rastgele bir map. Nasıl bir map geldi? on saniye, evet tamam. Çok güzel bir map. Ee, burada bu var. Burada ne var? O. Tamam. Ee, şurayı açalım. Şöyle şöyle sıralamaya göre. Hop hop tamamdır. Hop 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 tamamdır bu da. Evet, ilk önce ee, zırhlarımızı almışken bir zırhlarımızı giyelim diyeceğim de ne oldu? Tamam, ben çok iyi anladım ne olduğunu. Şimdi elim, evet. Ee, bakalım bir şuradaki adam gidiyor. Ortaya doğru ilk temellerini atmış. Bu adam buraya doğru gelecek. Ben de buradan buraya gideceğim ve bunu öldüreceğim. Yandaki ne yapıyor? Yandaki ayrı bir alemde. Ha, o oraya gidiyor. Bak, bakın şimdi. Ee, ilk önce öldürme canlısı olacağım ben. Ee, her zaman yaptığım şeyi yapmayacağım. Ortaya gide ortaya gidince arkadaşlar kesinlikle ilk olarak trolleniyorsunuz. Ee, bu da e, bir Hide and Seek bölümünün hemen bitmesi anlamına geliyor. Adam geldi mi? Yok, adam başka dertte. Evet, ilk ben başlayacağım. Hulo! Hop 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 hop. Hoppa, tüm şeylerini alalım şöyle. Ee, tam o adam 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 yardırmış. Adam pro, adam king. Altın elmayı nereden bulmuş lan bu? Ay o bunda da var. O ortaya kim gidiyor? Ortaya hiç kimse. Neyse, o altın elmaydı. O gelecek, o gelecek. O buraya gelecek ve geliyor. Ben seni bir trolleyeyim lan. Ben seni bir oo. He, barış barış. He. Geri zekalı.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar, kesinlikle size barış diyenlere asla ve asla inanmayın. Çünkü onlar yüzde ellisi yalandır. Ee, barış diyorlar, size doğru geliyorlar. Çünkü bendeki altın elmayı gördü. Ee, size doğru geliyorlar ve e, biraz bir şeyler atıyorlar böyle. Ee, şimdi deri bot atmak benim için bir hiç. Doğrusunu söyleyeyim yani. Ee, bir hiç bir şey atıyorlar. Onlara göre bir hiç. Ee, öyle bir şey atıyorlar. Yani seni tanıdıklarını, sevdiklerini söylüyorlar ama asla asla inanmayalım. Çünkü e, yanınıza geliyorlar. Skywars'ın birinci kuralı nedir? Ortaya gitmeden önce ortaya gitsek de sadece ortadaki chestleri kapacağız. Bundan dolayı fazla bir şey yok ortada. Ee, Skywars'ın birinci kuralı ilk önce rakiplerini öldürmektir diyeceğim de ben buradan böyle yardırsam giderim. Ee, vay. Bunu sen istedin lan. Bunu sen istedin lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yumurta atıyor. Yumurta atıyor. Yumurta attı. Yumurta attı. Oo! Ee, ortaya gitme gerçekten de <laughs> e, istiyordum ama olmadı. Ya kötü bir yenilgi oldu aslında. Çok iyileşmiştim. dört tane altın elmam vardı. Hop, güzel. Evet, bu map gerçekten de güzel. Kesinlikle Iron Sword'u ben burada garantiliyorum. Çünkü altta e, iki tane Iron'dan fazlası var yani. Iron Sword'u yaparsınız. Hatta onun üstüne bir tane de göğüslük yapamazsınız. Yapamazsınız. İmkansız. Ama yani karşılar sizin Iron Sword yapma işinizi. Hop hop, bir tane göğüslük ver lan. Bir tane göğüslük, hoppa. Evet, tamam tamam. Evet evet, kabul kabul, tamam. Ee, şunu alalım. Ee, aç şurayı bir. Şöyle şöyle. Hop hop hop. Aslında hiç uğraşmazdım önceden ama sonra daha güçlü olacağımı düşündüm. Çünkü arkadaşlar bu oyunda Iron Sword'da ne yapabileceğinizi akıl yani düşünemezsiniz bile. Iron Sword ee, çok iyi. Şöyle atalım. Şimdi kaç tane var? bir, iki, üç, dört, o, beş, altı. Bir tane bot da olsa yaparım yani bir şey. Hoppa. Evet, e, şunu da söyleyeyim. Genelde Iron kazarken altları, üstleri, yanları e, şey olabiliyor. Boşluk olabiliyor. Bu da sizin düşmenizi hop böyle mesela, böyle mesela, böyle mesela, böyle mesela. Oo. E, altın zırhı falan boş verin. Siz en iyisi altın e, Iron Sword'u yapın. Altın demişim. E, Iron'ı yapın. Oradan çıkın. Ya da e, millet ona uğraşırken siz oh my god. Evet, çok güzel. Ben bu alttan direkt yardıracağım da. Yanım o on iki kişilik bir map. dokuz, on.
O, o illa arenada olacak yani. Evet, slime slime kankayız gerçi sayılır yani, aynı türdeniz. Buradaki yok. Bu insan. Bu insan. İnsanlar. Ee, şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle tamam. Ee, yanlış oldu. Sen şöyle yap, tamam. Ee, alttaki seslerde de genelde aynı şeyler çıkıyor. Evet, dediğim üzere zırhları bırakacağım. Taş kılıcı da bırakacağım. Oltayı alırım. Şunu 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 şunu. Ee, fazla şeyler almam. Çünkü gereksiz duruyor yani. Ee, zaten fazla uzun oynanacak. Ya fazla uzun oynayacağımız bir oyun değil ki o kadar şey alalım. Sadece klasımızı alalım ve çıkalım. Aa, şu kal. Bir dakika, kim kaldı? İki kişi gitmiş. Şuradaki nerede? Bir dakika, oyun kastı. Oyun kastı. Ee, ara sıra kasar tabi. Bundan dolayı da özür diliyorum. Evet, oyun kastı. iki F P S. iki F P S'de oyun mu olur be? üç F P S düştü. Bu adam bana geliyor. Bu adam bana geliyor. Haksızlık. iki. Geliyor, evet, kesinlik geliyor. Oo ya ne olur. Oo. Mesele mesele mesele. Hadi hadi hadi. Abi biri geldi. Biri geldi. Olta atıyorlar arkadan. Olta atıyorlar arkadan. Ya. Abi yapma. Ha, aa, vurmuşum, vurmuşum. Düşürmüşüm be. Yalnız acayip pis kasıyor. Oo, adam geldi, geldi. Adam çekmiş aynı sword'u. Tamam hadi arenadan da çıktım. Evet. Ee, güzelim arena boş yere gitti diyebiliriz ama moralimizi sıkmayalım. Bundan sonra da bir tane oynayalım ve Sky, Skywars ilk seri olan e, birinci bölümümüzü bitirelim. Ee, hop tamam, bakın e, güzel map geldi. Bu map'in hilesini biliyorum. dört kişilik oynanıyor ama olsun. E, map'in hilesi var. Bu ortaya kadar sürmektense yani e, o neyse, lafım yarı kaldı. Hemen onu da tamamlayayım. Ortaya kadar şey yapmaktansa, e, taş düşemektense birazdan göstereceğim taktiği kullansak daha iyi. Evet, şuradan şu bir tanesi bile bize yetebilir. Oo, hadi ya. Gerçekten de benim şu deliklerden çıkmada bir sıkıntım, bir sorunum var yani. Oo, bunlar yardırdı. Bir kişiyi öldürmüşler, bu ikisi kaldı ya, bunlar birbirinin yanına yardırdı. Ne kaldı lan sizde, hiçbir şey. Tamam. Hoppa. Geri zekalı. Evet, şöyle bir zıplayış yaptığımızdan sonra şu geri zekalıyı, şu geri zekalıyı, geri zekalıyı <laughs> Çok neyse. Ya bu da kısa oldu, neyse. Bundan sonra gerçekten de e, ben biraz böyle sakin duracağım. Nasıl bir map? Evet, o map. Tamam, bu map'te sakin duralım arkadaşlar. Fazla saldırma tarafından olmayalım. Yine aynı durumlara düşmeyelim. Bu map'ten de sonra bitirelim. Ee, evet ya, bu map'ten sonra bitsin. Şöyle e, ben yine klasik sıramı dizeyim. Tamam, tam oldu. Şunları giy. Evet, e, az önceki elde de biraz da olsa e, kabul ediyorum. <laughs> Salaklık yaptım. Evet, o altın elma. Hop, sizi almayacağım. Sizi sizi işte bundan dolayı yaptım. Oltayı neyse tekrar alalım. Olta canı çabuk inebiliyor. Ortaya gitme çabası versem şu saldıracak. Buraya gitme çabası versem zaten saldıracak. En iyisi şunlar şuradan bir ayrılsın. Daha oyunu çok kişi oynuyorlar. Biraz oyun azalsın. Ha, ben de oyunun azalmasını beklemeyeyim bu arada. Abi kendimi olta, kendi oltamla kendimi vurdum. Hoppa, tamam. Bir de şöyle şöyle. Tamam. Ee, ya dur ya, kasma işte. Hah. Hoppa. Şurada adam akıllı bir tane Skywars çekeceğiz. Mouse mu takıldı? Ne oldu yani? Mouse buna... Mouse var ya. Neyse. Ee, tamam adam o. He, tam barış barış tamam gel. Hadi kafamda salayım da sen gel. Sen sonunu göreceksin oğlum. Senin sonun öyle güzel olmayacak. Hadi lan. Çabuk, adam gelecek şimdi. Iron'la beni öldürecek. Ha, o biraz sıkar. Ee, altın elmaları harcayın. Bir alt görmüyor zaten. Oo. Oo, geri zekalı. <laughs> Böyle mallık olmadı, gördünüz. Oo, bu adam baştan geri zekalı çıktı. Ben bunu zaten öldürürdüm ki. Dur şunu kadar hala. Aa, bunun kar topu biz kar topusu bitti. Abi kar topusu bitti. Kar topusu nedir? Allah aşkına Türkçemi seveyim. Şuraya gitsem daha iyi olur. Evet, bir şey buldum gerçek. Abi ha, odunları bıraktık.
Mouse var ya. Abi öyle güzel bir mouse'um var ki ara sıra mouse takılma takılma lan takılma lan. Biraz saygı, biraz saygı. Gerçekten de şu anda korkuyorum. Çünkü yani son videom, son yani son videom derken Skywars oynadığım seride son yer. Bir şeylik yapıp düşmeyelim hemen. Tam bu adayı da kullanalım. Bu ada da kullanışlı bir ada benziyor. İlk önce kontrol edelim. Sağ Oo! Ben eğer tüm ayrımlarımı... Dur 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 Barış Barış. Şşt, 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 şşt. Bakın milletin bize uyguladığı taktiği biz onlara uygulayacağız. Bu hala bana olta atma çabasında ya. Abi yürü git, senden kardeş olmaz. Vay pislik. Benim adama gelmiş. Vay hayvan. Hayvan. Trololololo. Oha bu, bu kadar karpuzu nereden? yirmi sekiz tane karpuzum var. Ee, gerçekten de çok zordu. Son bölümde zengin oldum. Altın elmam az. Altın elmadan şikayetçiyim. Gel lan gel. Seni buradan şöyle... Oo, buradan iyi ki düşmemiş. Geri zekalı. Artık diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Ee, yapacak bir şey yok. Yani millette akıl yoksa bizde suç ne? Bunlar Allah akıl dağıtırken bunlar şapka takıyordu. Allah. Abi inşallah şu videoyu biriniz izler de. Buna, bu videoyu inşallah biriniz izler de gider bir banyo yapar ya. Yazık ya. Nereye gideceğiz lan? Abi ben buralara geldim de buralardaki ooo. Mesele neyse ben şuradan çıkayım ya. Başlarım senin gibi adama. Sen de şimdi diğerleri gibi bir şey çıkarsın. Yürü yürü yürü. Aman kaç kaç kaç. Oo bunlar team. Seveyim sizin teaminizi. Vay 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 vay. Gelin lan hadi ortaya. Ortaya ilk ben gideceğim lan var ya, o sizin olmayan beyninizi mahvedeceğim. Beni görebiliyor musunuz mu? Yok. İyi lan, ortaya ilk ben gitmezsem var ya. Şöyle dümdüz bir yol çizeceğim. Sonra şuraya doğru üç blok şey yapacağım diyeceğim de. E, su da var. Tamam, hiç aşağı doğru kazmayacağım ya da direkt hülo diye atlayacağım. Hiç umurumda değilsiniz lan. Ben o sizin olmayan var ya, ben sizin teaminizi yok edeceğim lan. Teaminizin adı da artık her neyse artık. Hoppa. Hayvan herif yolda.
Abi yapma. Mouse yapılacak adamlık mı bu şimdi ya? Şunları da şöyle al. Mouse yapma bak, yapma yapma bak. Adam geldi belki ya. Şunu da çek. Şunu da çek, şunu da çek. Size iron kılıç yok. Adamlar hayvan gibi yardırdı ya valla. Bir alt kalmadı. Orada beni oradan gözetliyor. Gittiğim zaman söyleyecek. Şuraya koy bir tane. Mahvettim lan seni. Sizi yaşatmayacağım lan. Adamın elmas pikeksi var. Adamın elmas pikeksi var. Geber lan geber lan, bıktım lan sizden. Tüh, öldüm. Neyse arkadaşlar, başka bir e, Sky Survival bölümünde görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kapatıyorum. Bay bay.